Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün, daha doğrusu dün piknik alışverişi yaptığımı söylemiştim. Videosunu atmıştım. Bugün de piknik yapmaya gidiyoruz. Bugün biz Özgürlük Parkı'na gideceğiz. Çok güzel bir yermiş. Ben ilk defa gideceğim. Zaten konumdan buldum ben orayı. Ama arkadaşım geçen cumartesi gitmişler oraya. Gerçekten güzel bir yermiş. İnşallah güzel bir gün olur diyorum. Arkadaşlar şimdi size kombinimi göstereceğim. Şöyle bir takımım var. Onu giydim. Ve şöyle güzel ayakkabılarım var. Spor ayakkabı. Çünkü top falan oynayacağız. Onun için bunu giydim. Ve çantamı aldım. Yanıma da bir tane kız kardeşli toka aldım. Ne olur ne olmaz diye. Bitmedi. <laughs> Bir tane de bağlama tokası aldım. Ve her zamanki gibi yanımda da Galatasaray bilekliklerim var. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Ben de saçımı bağladım. Ve gidiyoruz. Şimdi indik. Herkesi aldık. Beraber gidiyoruz.
Selamun aleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Saçlarına bayıldım.
Mehmet'in mi?
Mehmet'in saçlarına bayıldım. Kanka geçen şuradaki durakta indiğimiz durak var ya.
Hı hı.
Biz işte yine bu parka giderken bir tane adam geldi ama şeyden
Evet.
şey işte çantaya gitti bir fırlattı.
Aa.
Sonra şey dedi.
Aa, video şey oldu.
Bir çantayı fırlattı. Ondan sonra da
Sara'yı arkada bırakmayalım.
Mehmet'e doğru şey yapmaya başladı, yürümeye başladı.
Ha, tamam.
Biz bir anda zaten kaçtık.
Aman Allah korusun. <laughs> Buradan mı gidiyoruz?
Bir anda kaçtık dedik. Buradan gidiyormuşuz. Ben yolu o taraftan biliyorum.
Annem biliyordu.
Sen çantayı bana ver.
Bana.
Al hadi sen al. Sana dedim sana.
Bu kimden?
Ne?
Sara'dan.
Al. Sonra arkada
Teşekkür ederim balım. Teşekkür ederim.
Gel.
Arkadaşlar şimdi evet, arkamda Özgürlük Parkı'nın tabelası var. Özgürlük Parkı'na doğru giriş yapıyoruz. Evet. Çok güzel bir yere benziyor bu arada. Aa, burada kediler var.
Ben yedim.
Lan hayvanat bahçesi gibi.
Biliyor musun? Kedi köpek her şey.
Bisiklet yolundan yürüyoruz. Çok güzel. Mutlaka buraya çekmem.
Akülü araba girmesi yasaktır.
Ama az yedi.
Sizi ilk başta gezdireceğim. İlk baş... Hayır.
Ya bu ne kum?
Kedi bak kütüphane de varmış.
Hani?
Ne kadar tatlılar.
Hani kız?
Kütüphane şunu.
Bak kalbimden minnacık kedi koydu.
Evet, şurada arkadaşlar bir kütüphane var.
Bana
Evet.
İyi ki de gelmişiz. Çok güzel bir yere benziyor.
Ölecek ölecek. Bak burada da tren yolu da var.
Bakayım.
Ama buradan gözükmüyor. Mehmet gel.
Mehmet'in doğum günü.
Bugün değil.
Evet. Atatürk var burada.
Ay şuna bak adamlar.
Adamlar. Sen çıksana.
Yani sen çek. Ha, geç önden çek kızım.
Şu an önümüz acayip güzel.
Gel şuraya otur hadi, meyve suyu koydum sana. Hadi gel.
Anne biz şöyle tabaklarımızı alalım mı?
Tabii alın.
Elimle dokunayım mı?
Anneciğim orada çatal falan koydum ya.
Çatal alsana.
Çatalla birazcık zor olacak, onun için söylüyorum.
Yo.
Ha tamam, kolay mı?
Yok zor olmaz kızım, koy koy.
Şöyle biz koyacağız öyle yiyeceğiz. İtme oğlum beni.
Memoş'a da tabak koydunuz mu?
Mehmet'e.
Koyduk.
Mehmet'e benim tabağımdan koy. Şey yapma.
Ha, şundan yapayım mı?
Herkese koyduk ya.
Sen bundan mı bahsediyordun?
Ha, herkese koydun.
Tamam, 4 tane şundan alalım.
Koymamışsın herkese.
Gel.
Yani.
Nasıl ya koyduk?
Koymamışsınız kızım. Yeterli tabak koymamışsınız.
Kayalım mı?
Kameraya dikkat etsin oğlum.
Şeye koydun mu? Tabaklar orada duracak. Memoş'a koyayım ben.
Kek alalım.
Sigara böreği yer değil mi Memoş?
Ben pankek alacağım.
Mehmet yavaş.
Hadi bana.
Pankekleri kendi ellerimle yaptım. Almanı rica ediyorum.
Aldım ya.
Burada bak Gülşah, sen diyorsun da kıza da bak buraya koymuş.
Çikolatalı O birazcık acı olmuş, onun için fazla yapmadım
Kız 3-5 tane koysam yiyebilir mi?
Fazla koyma,
çikolata.
Acı mı?
kek falan da var ya, kek, poğaça
Ha.
O kadar
Ya da yerse koyalım oraya.
koy.
Bakayım tadına belki
Ya dediğin gibi.
kek alalım.
Poğaça var poşette Nisa'cığım.
Poşettekini de çıkar. Dolma.
Dolma yedi o.
Yedi mi?
Yemez. Ha ha.
Kısır mı koyayım o zaman biraz?
Şöyle,
Ha ha, öyle yaparız.
Tamam.
ay tamam.
Kısırı karıştırak o zaman.
Pardon. Hayır, şöyle vereyim mi?
Büyük kaşık koymamışım, küçük kaşık
Teşekkür ederim. Olsun
Mehmet yer mi?
koymuşum.
olsun bir şey olmaz. Hallederiz.
Poğaça.
Yiyeceğim mi paşam? Meyve suyu içmiyorsun.
Şöyle vereyim mi?
Kurabiye yer ama değil mi? Sever çocuk.
Mehmet koyuyorum şöyle önüne.
Ya o poğaça da yiyor normalde de.
Dur şunu iyice.
Sara anne size de
Sen
Aa, 5 yaşına girmiş çocuk.
bana da kısa verebilir misin?
kaşık nerede? Yağmaz olmuş sanki ya.
Elim şey oldu.
Kısır bak halen soğuk ha.
Oh. Olsun olsun, kısır soğuk yenir. Güzel olur. Getir tabağını ver, kısır koyayım.
Fazla koyma, az koy.
Sen Zelal kısır yemiyor musun?
Alacağım.
Az.
Gel.
Tuzlu alıyorum.
Zola.
Tuz tuz.
Gel bebeğim. Ağzındaki yıkama.
Fazla olmasın Nisa abla.
Bu yeter mi? Yok.
Olmasın alırım ben.
Evet, bakın burada kim var?
Kardeşimiz olacak falan.
Olacak değil, oldu demiştir. Çünkü o da bilmiyordu. Doğurduktan sonra öğrendi. <laughs>
Merhaba ya.
Net bunlar.
Vallahi ben doğurdum öğrendi.
Bu Zelal'in kardeşi.
Ben de Zelal senin ne ara kardeşin oldu dedim.
Bu göbek ne? Bu göbek ne? Hı?
O kadar arkadaşının çocuğu hemen çocuğu koyuyor, tamam. Hazır.
Bitti.
Ne oldu? Abla dedi.
Herkes için hamileliğim bir gün sürdü. <laughs> Bir gün bile değil, bir saat sürdü. Kezban anne,
Herkese şaşırdı.
Babama
Kezban doğurdu.
Zelal.
diyorum ki baba neredesiniz? O sıra telefonu şey kapatıyor suratını.
Zelal. Zelal.
Annemin iyi çekiyor.
Ay.
İkimiz daha kanka.
Bayıldı bayıldı. <laughs>
Ardından elini
Çok şükür geçen hafta biz kaynanamlarla orada.
Şöyle ikimizi daha da sallayalım.
Kimi çekiyorum? <laughs> Haberi yok.
Ben daha.
Yabancı.
Elini emiyormuş.
Mirma.
<laughs> Parmağını parmağını.
Bak bak bak. Bak. Ne güzel bakmıştın ya.
Sen şimdi Sahra'yı ortaokula nereye vereceksin?
Ah, bitireyim mi videoyu?
Bitir kanka. Arkadaşlar Zeren'in internetine bağlamaya gidiyoruz. Ben de yanıma bunu aldım. Sürekli her yerde gezerken kullanıyorum. Burası çok güzel.
Anne kediler gelmiş. Yatıyorlar.
Evet, burada kediler var. Bebişin yanına gidiyorum.
Oraya geç, orası senin.
Benim değil.
Mehmet'i alır mısınız? Kuzum.
Anne at topu.
Aa.
Tamam. Mehmet. Bak telefon burada. Merhaba.
Kanka düşürüyor.
Ay sen mi kazandın?
Oo çok güzel. Saçlarım var mı? Ya ben yıllardır ip atlamıyorum ha şunu ya. Arkadaşlar ben yıllardır atlamıyorum. <laughs> Ha sayılmaz.
Hadi sen ablana, Nisa ablana ver.
Öyle ben de atlarım. Yapıyorum. İnşallah olacak. Dua ediyorum.
Doğuştan sporcu be. Yürü be kardeşim.
3, 4, 5,
Yoruldum.
8, 9.
Ay yoruldum. 9.
Hadi geçeceğim seni.
Evet izliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ay yoruldum ben. 1, 4, 5, 6, 7,
8,
28.
Zehra bana ver, ben sekleyeceğim.
3, 4, 5, 6, 7, 4, 5, 6, 7.
Da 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 ra. Ana popcan. Bilmiyorum, atıyorum bu arada. Kim?
Hı hı.
Kiminle?
Nerede?
Nerede?
Ne zaman?
Ne zaman?
Ne yapıyor?
Nasıl? Ne yapıyor?
Nasıl? Ne yapıyor?
Yok kanka, ne yapıyor direkt, nasıl yok. Ben öyle şaka sanırım. Ne yapıyor? Tamam ben başlıyorum.
Bakmıyorum.
Tamam bakma.
Bıcı bıcı yaparım. <laughs> Aklıma bu şarkı da kalıyor. Tamam mı?
Bir dakika.
Sen de mi kalem kurcala?
Evet, kiminle?
Aklıma isim gelmiyor.
Ne yazıyor acaba? Bakmadım bu arada gerçekten. Bakmadım. Bakmıyorum.
Yanlışlıkla ah.
Var. Nerede? Tamam. Aklıma ilk gene yazıyorum.
Ben de aklıma isim gelmiyor, isim şey yaptım.
Bakma.
Bakmıyorum. Bitti mi?
Bekle. Ne zaman?
Ne zaman?
Bundan ne çıkıyor çok merak ediyorum. Bu arada çok kötü şey yazma çünkü videoyu <laughs> çekiyorum. Kötü içerik olmasın. Biz bir keresinde yazmıştık ama çok komik bir şey çıkmış. Anladın değil mi? <laughs>
Hem de okulda.
Evet. Ama okulda zaten kim? Ne yapıyor? Ha tamam, bu bana kaldı. Ne yapıyor?
Tamam.
Ver ya puzzle'ı.
Kanka yapma.
Yapmıyorum.
Abi
Evet ben açıyorum şimdi.
Ben açayım lütfen, ben açayım.
Bir sonrakinde sen çünkü elimde.
Tamam.
Bismillah. Biz görmeden siz görün.
Ne?
Ters olacak ama neyse. Düzeltirim belki. Aslı çilek kokusundaki izleyenler bilir. Yusuf'la nerede? Sinemada. Oo. Ne zaman? Geçen hafta salı. Ne yapıyor? TikTok çekiyor.
Sinemada TikTok çekiyor.
Çok güzel. Ben olsam gizlice çeker miydim? <laughs>
Düşünsene. Düşün AVM'de saklanıyorsun ve video çekiyorsun. Oy ne kadar güzel.
AVM kapanırken dur. Ayıracağım bunu şimdi.
<laughs>
Bunu kamera görmesin. Çok kötü bir insan.
Gösterdi.
Alsın. Tamam gerek yok, gerek yok.
Başka bir şey.
Bununla çekelim daha iyi.
Bak kuzenimden çaldım. Daha doğrusu o kendisi aldı.
Bunun da içinden bir şey çıkarsa.
Ya bir tane nokta sıksana.
Yok çok mu? Hayır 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 hayır. Al bunu ya.
Bir nokta.
Bu ne lan?
Rujlar var ya, soyulan rujlar. <gasps> Akıyor.
Lan aksın ne olacak?
Ben bunu kullanacağım.
The blood. Tamam al, akmasın.
Salak. O 3 gün çıkmayacak.
Abartma kanka.
Kim kiminle nerede ne zaman?
Sonunda ayırabildik.
Ben yapıyorum.
Tamam başla, şununla başlayabiliriz.
Bunda bıçak var ha.
Allah seni kahretmesin, buraya büyük koyacağım.
Bir koyacağım. Ben de gözüktü. Benimkine de koy.
Tamam.
İyi. Aklıma isim gelse.
Tamam alsana annenden ıslak mendil.
Anneme şaka yapacağım.
Elim kanıyor anne.
Anne elim kanıyor.
Kendini yere at öyle yapma. Kim kiminle?
Dur salıncakta düştü.
Allah seni kahretmesin. Şimdi gerçekten düşersen.
Ne gülerim ama. Al bunu.
Yok bunu yapacağım.
Donma.
Yapma.
Kim kiminle?
Gel oğlum gel.
Gel oğlum gel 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 gel.
Nerede?
Nerede?
Nerede? Bebeği alırız birazdan.
İlk defa yüzümle.
Galatasaray. <laughs> Evet o da Galatasaray.
Ben neyim?
Nerede? Ne zaman?
Anne Sahra'nın eli kanıyor. Sahra'nın eli kanıyor anne.
Boya değil, boya değil. Berfin'in bana verdiği ruj.
Söyledikten sonra anlamı ne kaldı?
Annem sordu, dedi ki boya ne yapıyorsun dedi. Boya ne hayır.
Evet. Ne yapıyor?
Bak buraya Zelal Nisa yazacağım.
Kanka kirletme.
Aa, gerçek adımı söyledim.
Ne yani?
Benim
Zaten yüzünü daha göstermedin ki. Ne?
göstereceğim.
Ne yapabilirim?
Sansür koy.
Benim videomu bozma, sen devam et.
Bununla yapılıyor kına.
Hehe.
Bak kına renginde oldu.
Ay Allah nazar değdirmesin, ne kadar güzelim ya.
Dur bakalım.
İnşallah. Evet. Okuyor.
Kim? Çilek. Sihirli Annem'deki çilek var ya.
Biliyorum.
Kim bu?
Zehra'yla.
Nerede?
Mahalledeki Zehra.
Parkta.
Parkta.
10 Ağustos 2020.
Bugün 10 Ağustos 2024.
Ne yapıyor? Oyun oynuyor.
Basit. <laughs> Bir eğlence bulamadım neyse.
Ne yapacak?
Bu sefer hayatımızdaki öznelerden yazacağım.
Bulmayın beni.
Evet, aklıma tek bir.
Dur ya, ben de bıçak şey olmasın.
Görmedin değil mi?
Yok görmedim.
Şeyini gördüm, sadece oyun oynuyoru gördüm.
Ha, onu görsem bir şey olmaz. Tamam hadi sıra sende. Sıra sende. Sıra sende. Sıra sende.
Ben de.
Tamam.
Kapatsana. Kiminle? Mahalledeki arkadaşımı yazıyorum. Şerife beni bulma.
Tanıyorum. Onu mu yazdın? Yok, başkasına yazdım önce. İnanmıyorum.
Oyundaki adı Aybüke. Keşke Aybüke'ye yazsaydım. Versene.
Nerede? Nerede? Hı.
Bakın kına yaptırdım.
Aferin.
Bir tane daha sürsene, tam kınam tam olsun.
Oyuncak değil. Ne zaman?
Ne zaman? Zel A.
Ne zaman? O nasıl gülüş ya?
Burnum gözüküyormuş diye <laughs> söylemediniz.
Ne yapıyor? Bingo soru bende. Dur yapma. Bingo soru bende. Ne yapıyor? <laughs> Dur düşünüyorum. Ne yapıyor? Yok. Git aa. Ben bilmiyorum onu yazmayı.
Kimi?
Okuyorsun değil mi?
<laughs>
Nisa sen harfin niye yazılmıyor?
Evet başlıyorum. Benim harfim özel çünkü. Yani elini çek.
Allah.
Başlıyorum.
Belki size düzeltme oluyorsa yaparım onu. Ozan.
Oo, Ozan bile.
Bizim sınıftaki Ozan. Şerife ile, bunun mahallesindeki Şerife ile Luna Park'ta 11 Ağustos 2025, yani yarın, ben niye bağırıyorum?
Oo.
Halay çekiyor. Oo, şipledim gitti.
2025'te.
Şaka. Aa evet, bir sene sonra. Aa.
Şerife üzgünüm.
Sıkıldım ya bu oyunda. Ayağa takıldı.
Dur dur peçete vereyim dur.
Islak mendil daha iyi. Peçete yapışır.
Geçirir mi hemen?
Hı. Onunla.
<laughs> Bak bak Nisan saçını hemen şey yaptı. Saçınla oynayacak Nisa.
Ondan sonra cımı güzel.
Gel ayakta durmaya çalışsana.
Bizi aldılar pembeye yolladılar mı?
Şu olmasın.
He yok, hepsini attım,
Ne yaptın? Uçtu mu? Ne yaptı?
Merhaba de.
attım, attım hepsini.
Vardı bardak var.
O içme suyunu öyle mındar et, tamam mı kızım? Böyle akıllı bir tane işiniz olmasın.
Anne
Ne yapıyorsun?
Fark etmedim.
Üstüme dökme dedim ama ben.
Ne oldu? Ne mi döküldü?
Evet, yaktı kızını.
Ya tenime geldi daha. Tamam yeterli.
Su versene.
Su dökeyim mi kızım?
Ay özür dilerim.
Yaktın beni ya.
Çok mu? Çok mu döküldü?
Yok bir şey olmaz. Bir an yandı onun için. Tamam bir şey olmaz. Çalkalıyorum şu an.
Kaşık var oğlum. Yavrum elle bak.
Biliyor musunuz bu benim üstüme döktü.
Var var.
O kaynanamın ilaç şeyiymiş Selay'cığım.
Nenemin, babaannemin.
Evet.
Çok denemiş bile. İlkel hayatta böyleydi işlerimizi. Ben kahve insanı değilim. Ben çay insanı değilim.
Bak bak bak.
Ben iki tane patlattım.
Bana gazoz.
Bir tanesi elinde patladı, diğeri de ayağını tutarken patladı.
Ben ne yapayım? Bana gazoz, kola, meyve suyu. Bunlar yani. Yanıyorum aha baby. Bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi. Yüreğimde derman yok.
Halbuki salak doğanın dengesini bozuyorlar gerizekalılar.
Benim narin narin yarim. Suya düştü hayalim.
Yılan fareler çıkar.
Ne olacak şimdi halim?
Baş edebilir misin
Bak bu
Benim
yılanlarla farelerle?
Bir şey olmaz
benim ablam.
narin narin yarim.
zaten Suriye. Ay.
Şu kolyeye bak ya. Şu kolyeye bak,
Aşko sende poşet var mı?
Var. Benim
kolyeye.
Bana benziyor mu?
neredeydi ki?
Hayır.
İşte toplar.
Niye? Nasıl gülüyor ya?
Bu arada muhteşem yüzyıl üzerine kaç kişi? Zelal gel, Mehmet'i de al gel. Oradaki yer ne yeri ya? At falan mı sürüyorlar acaba?
Nisa bak bakalım.
Ama niye ki?
Yani burada adam kaybolur, o kadar büyük bir park.
Sen başlangıca geç, sen bitişe geç, ben seni çekmeye bak.
Ah!
Allah, kaldım burada. Kaldım burada. <laughs> Ablanız sporcu doğmuş. Devam ediyoruz.
<laughs>
Evet, sıra bende. Aşkım. Geçtim gel. Anne şuraya
Yaptım.
Onu alırım ben. Aferin. Anne şimdi şuraya gel. Hayır, orası doğru. Mehmetciğim gel. Gel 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 gel.
Ben şuradan geçiyorum orası.
Levent gelsene. Parkur.
Sandalyeyi nereye oturdun?
Parkur tamamlandı. Acayip güzel park. Eve gidiyoruz. Hadi gidelim.
Eve gidiyoruz.
Ne kadar içten bir böyleydi. Gel, gel.
Ben de geleyim.
<laughs> Kenardaki çekme kısmından çektim hepsini.
Hiç kimse bana çiçek takmadı değil mi? Bak. <laughs> Bende de var. O çiçeğe takıldı. Bak çiçek.
Çekinemeyip içimde kalan yeri çekinmeye gidiyoruz beraber.
Tek başıma annemler ay gerideler.
Olsun, bir şey olmaz. Baksana şu an çok güzel çıkıyor. Dur şurada fotoğraf çekinelim. Yakışmış bir çiçek.
Ben koydum.
Evet.
Yakışır.
Yakışır kardeşime. O beni prenses peri sanıyor. Sen biri sanıyor. Mitolojiden biri sanıyor.
Bugün hiç küfür etmedim, ne güzel.
Bendeki de saç taç.
We're going.
O zaman pazartesi
İnşallah görüyorsunuzdur. Burada kedi topluluğu var.
Kedi toplantısı.
Şurada da gizli bir
Yol var. Kedi toplantısı.
gidiyoruz şu an.
Kedi toplantısı.
Çıktık mı tam?
Çıkmadık. Yürü şuradan.
Tam çıkmamışız. Yok, gördüm.
Bam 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 bam.
Gördüm, oradalar.
Yine ben ve kafamdaki pardon. Aa bak köpeğe bak.
Nisa, senin çantanı benim çantamın içine mi koymuştuk? Bir baksana.
Evet. Evet. Evet, Özgürlük Parkı'na görüşürüz yapıyoruz. Diyoruz. Çiçeği çıkardım, çantaya koydum. Çünkü düşüyordu saçımı düzelteyim derken.
Ama köpek gelir Memoş.
Bizimkiler önde yürüyor. Ay Allah korusun. <laughs> Arkandayım, ben de kenardayım. Sen kenara geç. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Bugün Özgürlük Parkı'na gittik. Çok eğlendik. Saat şu an tam 9 oluyor. 2 dakika kaldı. Beni, yani daha doğrusu bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beni takip edin.
Hoşçakalın. Evet, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.